Fiat Fiorino'yu günlük bin T L'ye kiralıyorlardı. yirmi altı gün çalışıyorsun. yirmi altı bin lira bir Fiat Fiorino'ya para veriyor şirket. Sizler de o mahalleye gidip hemen araştırın. İşte sabah erken gidin hatta. Sabah erken kargocular dağıttığı için onlarla konuşun. Araçlı kurye işimden neden istifa ettim? Neden işi bıraktım? Tüm detaylar bu videoda. Haydi başlayalım. Herkese merhaba dostlarım, ben Mert, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kargoculuk hakkında video çekeceğim. Biliyorsunuz ki ben birkaç ay önce kargoculuk işimden, yani kurye, araçlı kurye işimden istifa etmiştim. Bunun hakkında part bir videosunu yayınlamıştım. Yaklaşık otuz bin falan izlendi ve çok mesaj geldi. Hala da mesaj gelmeye devam ediyor. Bu yüzden de yeni bir video ile sizlere güncelleme yapmak istedim aslında. Çünkü aynı mahallede, aynı alanlarda işe başvurusu yapan birçok kişi var ve bana yazıyor. Ben de bu yüzden toplu olarak bir cevap videosu yapıyorum sizler için. Dostlarım biliyorsunuz ki benim mahallem Küçükçekmece'deydi, yani İstanbul'daydı ve ben mahallemde gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşadım. Part bir videosunu izlemeyenler lütfen yukarıdan Part bir videosunu izlesinler. Buraya bağlantı bırakacağım. Oradan videoyu izlersiniz zaten. İlk önce direktman ben madde madde ilerlemek istiyorum dostlarım. Çünkü yani birçok insan bana soruyor, birçok başvuru yapan kişi soruyor. Abi nasıl başvuru yapıyoruz? Abi ne zorluk çektin de sen işten çıktın? Abi maaşın ne kadardı? Abi paket başı ne kadar alıyorsun? Yani şimdi dostlarım toplu bir cevap vereceğim size dediğim gibi. Bu toplu bir mesaj videosu olacak sizler için. Herkese tek tek ben veremiyorum, yani tek tek cevap veremiyorum. Bu yüzden direktman sizler için güzel bir video planladım. Hemen madde madde başlıyorum. İlk önce kaç paket attığınızı günde söyleyeceğim. Ortalama bir mahallede, özellikle İstanbul'daysanız ortalama bir mahallede sizin her gün günlük olarak minimum atacağınız kargo sayısı yüz on, yüz on minimum, yüz maksimumda işte yüz elli yüz altmışa kadar çıkar dostlarım bunlar. Yani minimumla maksimum söylüyorum ben sizler için. Tabii ki Kara Cuma falan filan, Black Friday falan olursa bunlar iki yüze kadar çıkıyor ki benim yan tarafımda iki yüz paket atan biri vardı zaten. Yani bu işler çok değişkenlik gösteriyor. İşe başvururken diyelim sizi aradılar. Yarın gel görüşelim diye. Dostlarım ilk önce tabii ki de mahallenizi sormanız gerekiyor veya mahallenizi siz kendiniz seçtiyseniz görüşmeye de size söylerler zaten. İşte atıyorum Cennet Mahallesi için sizinle iletişime geçiyoruz falan diye. Sizler de o mahalleye gidip hemen araştırın. İşte sabah erken gidin hatta, sabah erken kargocular dağıttığı için onlarla konuşun. Nasıl kazançları, kalabalık mı, kapalı cadde var mı? Hepsini öğrenin. Benim size tavsiyem bu. Yani işe başlamadan önce kesinlikle bunu yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında tabii ki de kapalı cadde olup olmaması çok önemli. Mesela benim caddemde kapalı bir cadde vardı. İşte yaklaşık bir kilometreden fazla diyebilirim o kapalı cadde. Her dakika her sokağa araba sok çık falan. Gerçekten çok karma karışık bir mahalleydi, yani çok caddeydi. O yüzden elle dağıtmak zorunda kalıyorduk. E, büyük paket falan geliyor o zamanlarda. Dağıtamıyorsun, elinde kalıyor, zorluk çekiyorsun. Tek tek git gel git gel git gel bitmiyor dostlarım. Bu yüzden de mahalle çok önemli. İşi bırakmamın sebeplerinden En büyük sebebi buydu değil. Yani bazı mahalleler var, hiç kapalı cadde yok. Hep böyle geniş caddeler. Anlatabildim mi? Yani dar cadde yok, dar sokak yok. Hep geniş yerlerde dağıtıyorsunuz kolay kolay. İşiniz de hızlı bitiyor. Böyle olunca tabii ki de sizin eliniz rahatlar ve işiniz kolay olur. Ama sıkıntılı bir mahallede başlarsanız da gerçekten hiç çekilmez. Şimdiden söyleyeyim sizler için. Diğer bir madde güncel olarak dostlarım kaç paket geliyor dedik ve paket başı ne kadar ücret alıyorsunuz? Şu anda benim aldığım bilgi paket başı yirmi altı yirmi yedi T L'lere kadar çıkmış dostlarım bu. Siz de artık hesap edin yani günde yüz yirmi kargo attığınızı düşünün. yüz yirmiden yirmi yedi T L çarpı yapın ve çıkacak rakam sizin günlük kazancınızdır. Tabii ki buna mazot masrafı kendi aracınızla yapacaksınız. Yani araç kurye, esnaf kurye aslında bunun diğer bir adı. Kendi aracınızla yapıyorsunuz çünkü. yirmi altı yirmi yedi T L diyelim. yirmi yedi T L'yi yüz ona yüz yirmiye çarparsanız sizin günlük kazancınız ortaya çıkar ve giderleriniz de işte günlük olarak beş yüz lira maksimum diyorum. Mazot yakarsınız. Bir mahallede, tek bir mahalledeyseniz. Yani beş yüz lira belki de çok yani bilmiyorum ama onu artık kendi aracınıza göre hesap edin. Yemek masrafıdır. İşte başka bir masrafınız yok aslında yani. O baktığınızda total masraflar bunlar. E bir de günlük aracın işte yıpranma payı falan onu da eklerseniz sigortalar vesaire zaten ay sonu hesaplanacak şeyler bunlar. Ama sizin günlük hesabınız bu olmalı. Tabii ki cumartesi günleri de çalışıyorsunuz. Haftada sadece tek gün izniniz var. O da pazar günü. Yani şöyle bir baktığımızda dostlarım yirmi altı gün çalışıyorsunuz aslında. yirmi altıyı da günlük kazancınızla çarparsanız sizin aylık net olarak geliriniz ortaya çıkacak. Giderleri de işte yirmi bin lira falan olur herhalde. yirmi binde çıkarsanız elinize maaşınız net olarak sizin maaşınız kalır dostlarım. Dediğim gibi iş zaten bilenler için kolay, öğrenenler için kolay. Sadece tek sıkıntı mahalle. Mahalleniz iyi ise gerçekten bu iş yapılır. Ama mahalleniz kötüyse bu iş yapılmaz. Şimdiden uyarayım. Yani yaşınız benim gibi gençse diyeyim. Ben şu anda yirmi beş yaşındayım biliyorsunuz ki. Ee, yani ileride çok büyük sağlık sorunlarınız da olabilir bu iş yüzünden. Özellikle bel fıtığı. Ben bir ay yaptım dediğim gibi. İlk bir ayda belim koptu. Neyse dostlarım, diğer bir maddeye geçelim. Diğer bir maddede tabii ki aracınızın yıpranma payını ne kadar ekleyeceksiniz? Yani benim iş yaptığım zamanlarda yanımda, e, müdürüm vardı. Müdürüme sordum. Bir filodan aracı Günlük olarak bin T L'ye kiralıyorlardı. O araç da Fiat Fiorino'ydu. Fiat Fiorino'yu günlük bin T L'ye kiralıyorlardı. Yani şöyle baktığımızda yirmi altı gün çalışıyorsun. yirmi altı bin lira bir Fiat Fiorino'ya para veriyor şirket. Sizin de aracınızın günlük gideri bin T L diye hesap edebilirsiniz. Buradan güzel bir mantıkla yola çıkabilirsiniz dostlarım. Yani şirket sizin arabanızı kiralasaydı, çünkü araç yıpranıyor, bayağı bir gidiyor, kilometre yapıyor falan filan. bin liraya kiralıyorlar. O da yirmi altı bin T L yapar. Güzel bir para aslında. Yani tabii ki siz bunu çıktığınızda dostlarım, yani maaşınız <laughs> bayağı bir azalacak ama yani size on bin lira falan yıpranma payı çıkabilirsiniz ay sonu. Daha sonra bu işin zorlukları neler derseniz dostlarım, tabii ki de ağır yük gücü, yani ağır paketler gelecekse bunu da baştan konuşun. Maksimum kaç kiloya kadar taşıtıyorlar size. Yani bunu ilk görüşmede tabii ki mülakatta konuşursunuz. Maksimum bizde on beş kiloya kadar taşınabiliyordu. on beş kilonun üstünde almıyordun. Zimmetini almıyorsun makineden. Yani on beş kilonun üstünü kesinlikle yasaktı. Ama tabii ki şirketten şirkete değişiyor. Kimisi var kırk kiloya kadar kaldırıyor, almak zorunda. Kendi mahallesine gelmiş çünkü. Bunları lütfen konuşun, sonra bel fıtığı olmayın. Evet dostlarım, yani çok da aslında bu işin böyle hesabı kitabı yok diyebiliriz. Bu işte önemli olan aracınız. Tabii ki ben e, Trendyol'a nasıl başvuru yapılır, bu işin tüm detaylarını anlattığım videolarım var kanalda. Lütfen kanalımdan izleyin. Yukarıya da koyacağım part bir videosunu, otuz bin izleyen videoyu orada detaylı anlatmıştım. Ama birkaç videom daha var, beş altı videom daha var kargoculuk ile alakalı. Hepsini izleyin dostlarım. Kafanıza yatarsa da zaten işe girersiniz. İşin getirisi güzel, maaşı güzel ama zorluğu da bir o kadar çok maalesef ki. Yani on iki on üç saate kadar, hatta on dört saate kadar çalışabilirsiniz. Bunu söyleyeyim en başta. Yani bu işi bilmeyenler için konuşuyorum. Tabii ki işi öğrendikçe erken de paketi bitirebilirsiniz. Şu da önemli, mahallenizde çok yüksek binalar var mı? Siteler var mı? Siteler çok sıkıntı. Siteye girersin, bir daha çıkamazsın o siteden. İşte kaybolursun sitede. Bazen arabayı da almıyorlar. Öyle daha sıkıntı tabii. Paketi alıyorsun. Sitede dolanıyorsun. Blok A bloğu falan götüreceksin diyelim. A blok yetmişinci daire. Hadi bakalım. Asansör bekle. A bloğu bul. Ver. Tekrar in. Tekrar arabaya git. Yani gerçekten bütün zamanınız gidiyor. Yarım saatiniz orada gider tek bir yerde. Bu da çok sıkıntı. Yani yapacağınız, dağıtacağınız mahallede yüksek binalar, atıyorum siteler olmaması lazım. Bu da güzel bir Tik olsun size dostlarım. Çok da uzatmayacağım videoyu çünkü tüm detayları anlattığım videolarım var. Sizlere bugün neden istifa ettiğimi anlatmak istemiştim. Dediğim gibi ben bu sebeplerden dolayı istifa ettim. Hem aracım sıfır kilometreydi. Orada büyük bir hata yaptım. Sıfır bir araç aldım. Sıfır araç kesinlikle almayın. Diğer bir madde de bu olsun. Sıfır araçla bu iş yapılmaz dostlarım. Çünkü olan sizin aracınıza oluyor. İkincisi mahalle seçimi. Benim mahallem kötüydü. Bu yüzden istifa ettim. Bunlar benim istifa etme nedenlerimdi. Kazancı olarak da ben az kargo dağıttım dostlarım. Çünkü bu işi bırakacağımı söylemiştim. Bırakacağımı söylediğim günden sonra yaklaşık yetmiş seksen kargo dağıttım. yetmiş seksen kargoda bile elime otuz altı bin lira gibi, tabii bu altı ay önce falan yani, otuz altı otuz yedi bin lira gibi bir rakam gelmişti altı ay yedi ay önce belki de. Ee, güzel bir paraydı. Demek ben yüz yirmi yüz otuz dağıtsam tabii ki elime güzel para geçecekti. Ama dediğim gibi araç giderleri, işte şirket giderleri, şirket açıyorsunuz bir de biliyorsunuz ki muhasebeci giderleri, gider çok. Onu söyleyeyim başta, gider çok. Ama dostlarım elinize kalacak para da bir fabrikaya girdiniz, çalışıyorsunuz, elli bin lira, kırk bin lira, belki elli vermezler de kırk bin lira alıyorsanız, kırk bin lira geliriniz varsa o işinizi yapın rahatsa. Bakın rahatsa o işinizi yapın. Çünkü bu iş ağır. Yani sonuçta sizin kendi fiziksel bedeniniz yorulacak. Bunu da buradan hatırlatayım. Yukarıdan videolarımı izlemeyi unutmayın dostlarım. Bu videoda bu kadar olsun. Kanalıma lütfen abone olun. Aşağıdan hype tuşu var. Türkiye'ye yeni gelmiş. Hype tuşuna basarsanız bu video daha fazla işte insanların, merak edenlerin karşısına çıkar dostlarım. Lütfen aşağıdaki like tuşunun yanında hype tuşuna da basarsanız bu videoyu öne çıkarın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.